E, merhaba, ben Kenan Çiftçi. I B M'de dört yıldır teknik satış uzmanı olarak çalışıyorum. E, genel olarak I B M'in donanım ürünleri, e, donanım ürünleri etrafındaki çözümlerden sorumluyum. E, bunun etrafındaki çözümleri sağlıyoruz müşterilerimize. E, bugün biliyorsunuz iki bin on sekiz yılında I B M, e, Red Hat'i satın almasından sonra, e, hani bununla ilgili çözümler giderek çoğalmaya başladı ve dünyada da giderek, e, konteyner teknolojileri ve, e, bunun etrafındaki çözümler çok fazla giderek kullan-, e, kullanılmaya başlandı. E, bugün de I B M olarak, e, Red Hat çözüm, Red Hat ürünleri için, e, sağladığımız yazılımsal ve donanımsal çözümlerden bahsediyor olacağız. Konteyner çözümleri, e, bunların etrafında sağladığımız data servislerinden bahsediyor olacağız. E, bunların hani bu tarz ürünlerin, çözümlerin dünyada giderek kullanımının arttığını biliyoruz. E, ancak hani Türkiye'de de bugün bu kadar ilginin, e, fazla olduğunu görmek açıkçası beni şaşırttı. Yani herkesin derdi günümüzde, bütün şirketlerin, C E O'ların, dolaylı olarak da C I O'ların derdi, e, bir an önce markete çıkabilmek. Yani bir fikir, fikri bir an önce ürüne çıkmak ve o ürüne de piyasayı disrupt etmek. Aslında herkesin derdi bu. Bunun için de bunu destekleyen I T altyapılarına ihtiyacımız var. Dolayısıyla, e, dünyanın biz konteyner teknolojilerine doğru gittiğini görüyoruz. Biz de I B M olarak bunun etrafındaki yazılımsal ve donanımsal çözümleri sağlamaya çalışıyoruz.